Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün boğazlarım ağrıyor. Üstünüze afiyet olsun. Video çekmeyeyim dedim. Sonra Almanya'dan biliyorsunuz Meryem Hanım var. Ve o yazdı, hayırdır birkaç gündür video atmıyorsunuz diye. Ben de arkadaşlar dedim ki en iyisi bir video atayım. Kalkayım. Hem dedim sohbet edelim. Sağ olun, Allah razı olsun arkadaşlar. Yani video atmayınca bir durum mu var diye böyle beni yokluyorsunuz ya. Arayanlarınız, soranlarınız çok olsun. Emin olun akşamdan Instagram'dan da yazmaya başlardılar. O yüzden hem dedim çiçeklerime bir bakayım. Geldim çiçeklere ben bir baktım. Ama biraz konuştukça öksürmeye başlıyordum. O yüzden arkadaşlar video çekmemiştim. Şimdi bir de hafta sonunda misafirim vardı. Öyle de bir durum vardı. Misafirim olunca da çekmedim. Yani misafir olunca arkadaşlar böyle kamerayı şeye al, eline geç balkona, o da olmuyor. Ondan sonra öyle olunca mecburen misafirlerim yatılıydı da bugün arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Hem onu anlatayım, inşallah öksürmeden bitiririm. Hem de bitkileri kontrol edelim. Şimdi bugün ben depremzedelerde görevliydim arkadaşlar ve depremzedelere biz örgü kursundaki öğrencilerimizin işte bir şeylerinden böyle anahtarlık falan ördürdük. Ondan sonra ne yapacağız ki dediler anahtarlığı, hani başka bir şey mi yapsak dedim, evinizin ilk anahtarı olsun inşallah. Bu anahtarlıkla kapılar açın. Ona ay dediler, tamam o zaman işte neyse hep birlikte anahtarlık ördürdük. Yeni eve geldim. Çok güzel bir etkinlikti arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlikti. Ya çok teslimiyetli insanlardı. Ben böyle hayran olmamak elde değil. Yani <clears throat> ben mesela hep acaba bir komplo mu var, şu mu var, bu mu var diyoruz ya. Bir yıldır diyor sallanıyorduk diyor. Bir yıldır diyor ufak ufak artçılar oluyordu fakat diyor bu kadar yıkımın olabileceğini diyor tahmin etmemiştik diyor. Ve hep yeni evler yıkıldı diyor. İşte yani ne bileyim çok konuştuk arkadaşlar, çok dertleştik. Çok Teslimiyetli çok güzel insanlar. Ülkemin o güzel insanlarını görme fırsatını da bu iş yerim bana verdiği için inan ki yani iyi ki buradayım dedim. Bugün bir kere daha iyi ki Komek'teyim dedim. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şunu bakar mısınız? Sinekler bit bırakmış. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Telaşlanmıyorduk. Ortalığı böyle yaygaraya vermiyorduk. Fıs fıs yapıyorduk. Fıs fıs yapınca hemen geçiyor. Bende bir ilaç var. O ilaçtan hemen arkadaşlar geçiyor. Sesim de gitti gidecek de gitmeden bir konuşalım. Şuna bulaştı zannettim şunu. Ama sadece bunda var. Sadece bunda var. Sineklerin böyle bitlerini mi? Bunlar bence bit değil. Bunlar sinek yavrusu mudur? Nedir? Bunları bırakma zamanı demek ki. Tam bu mevsimde oluyor. Hatta geçen gün bebek yavrularına bakıyordum ve şunu söylüyordum. Nasıl olduysa dedim. Bu aralar bitlerini bırakmadı bu sinekler dedim. Arkadaşlar yakında kargo biliyorsunuz çıkartmadım. Çıkartmamamın sebebi depremzedelere çok üzülüyor olmamdı. Ama bugün gidince depremzedelerin artık normal hayatlarına arkadaşlar dönmeye başlamış olduklarını görünce böyle bir içim bir kere daha rahat etti. Bir kere daha iyi ki geldim dedim. Ve yani bir şekilde onlar da işlerine güçlerine bakmanın yolunu gözlüyorlar. Biz de işimize gücümüze bakalım artık. Hep birlikte el yordamıyla bu davayı kaldıracağız. Başka bizden başka dostumuz falan yok. Yani bu 2, 2, 4.